Girl, but don't touch my radio. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper. Kripto Gelişim kanalımıza hoş geldiniz. Videonun başlığı paranın içinden geçiyoruz arkadaşlar. Gerçekten de yapmış olduğumuz tüm işlemler yolunda giderse paranın içinden geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi sizlere hemen bunun örneklerini göstereyim. Öncelikle Hyperliquid ağında birçok yeni proje çıkıyor Hyper E V M üzerinde. Bizler de arkadaşlar burada yeni yeni projelerde, bakın arkadaşlar Twitter üzerinden ben bunları günlük olarak paylaşıyorum. An itibariyle sadece Project X'te arkadaşlar on üçüncü gündür farm yapıyorum. Ve burada günlük kırk dolarla, bakın burada da altmış yetmiş dolar civarı bir para gelmiş. Daha önceleri de arkadaşlar günlük otuz dolar, kırk dolar, elli dolar civarlarında bana hep bir fee geliri geliyor. Peki nereden geliyor buradaki bu fee geliri? Bunlar arkadaşlar benim buraya eklemiş olduğum havuzlardan geliyor. Bakın yüzde altmış A P'ye, yüzde elli yedi A P'ye gibi gibi. Ben hangi havuz eklemişim? U S D T K-Hype, U S D T K-Hype. İkisi de aynı havuz. Sadece bunu bugün ekledim arkadaşlar. Hatta burada tweet attım arkadaşlar. Dedim ki bugün pozisyon miktarımı arttırdım. Ben bunun arkadaşlar çok güzel ve kazançlı olacağını düşünüyorum. Bunun şimdi sizlere bütün risklerini, sistemini, her şeyini anlatacağım ki sizin de kafanıza yatıyor ya da yatmıyor, siz de bakabilirsiniz. Ama oldukça güzel bir sistem var. Çünkü neden mi arkadaşlar? Bakın burada da paylaştım. Burada yapmış olduğum bu işlem, bu farm sayesinde bir günlük yield kazanıyorum. Yani L P üzerinden bana bir fee gelir geliyor. Bu fee'ler nereden geliyor mesela arkadaşlar? Bakın burada yedi dolar gelmiş. Burada yedi dolar. Şu iki tane yedi dolar iki saat içerisinde geldi. Yani iki saat içerisinde on dört dolar bana fee geliri gelmiş. Ne kadar para koydum? on üç bin dolar burada var. dokuz bin dolar burada var. yirmi iki bin dolar civarında buraya bir ben para ekledim. Bunun bütün risklerini falan anlatacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Şimdi bakın burada birincisi ben puan kasıyorum. üç bin dört yüz yetmiş dört puanım var. üç yüz kırk sekizinci sıralamadayım. Bugün bu eklemiş olduğum, e, L P'den kaynaklı buradaki sıralamam büyük ihtimalle iki yüz ellilere kadar hızlı bir şekilde gidecektir. Peki bu fee'ler nereden geliyor? Arkadaşlar bakın. Buraya geldi bir adam. K-Hype yazdı. Elindeki K-Hype'ı satmak istiyor. Diyelim ki işte bütün hepsini satacak. altı tane elinde şey var. Ki bu swap işlemini yaptığı zaman bakın arkadaşlar yüzde sıfır nokta otuz diyor. Bizlere böyle ufak ufak fee'ler geliyor. Bunu ne kadar fazla insan yaparsa bizim fee kazancımız o kadar yüksek oluyor. Çünkü biz buraya bir likidite ekledik. Toplamda elli bir milyon dolar civarında buraya bir likidite eklenmiş. Günlük kırk iki milyon dolar civarında bir hacim dönüyor. Ve ortalama günde yüz bin dolara yakın burası bir fee geliri sağlıyor insanlara. Hemen şöyle bir bakalım bizim koyduğumuz ne kadarmış diye. Arkadaşlar benim koyduğum havuz şu. Bakın iki milyon dolara yakın burada bir L P yani likidite eklenmiş. Ve günlük iki milyon dolara yakın da burada bir hacim dönüyor. Mesela şuna da ekleyebilirsiniz. Hype ve K-Hype. Bunu eklediğiniz zaman çok fazla bir, e, riskiniz olmuyor. Çünkü ikisi de hype olduğu için yani herhangi bir fiyat değişimi, inme, inmesi çıkması sizi çok etkilemiyor.
Ama A P R oranı çok düşük. yüzde iki, yüzde üç. Yani size doğru düzgün bir şey kazandırmaz. Çok bir puan da kazandırmaz. O yüzden ben buraya ekledim. yüzde yüz on bir oranında A P veriyor. Peki burada arkadaşlar Hype'ın fiyatı düşerse çıkarsa ne oluyor? Yani ben diyelim ki kırk dolardan aldım ve Hype'ın fiyatı düştü. O zaman arkadaşlar işte short pozisyonu giriyorum. Bakın ben sizlere bunu göstereyim. Şimdi öncelikle mantığını anlamanız için anlatıyorum. Benim portfolyoma girdiniz. Bakın arkadaşlar burada dört bin dolar değerinde K-Hype var. Burada da beş bin dolar değerinde K-Hype var. Yani toplamda ben dokuz bin dolar değerinde bir K-Hype tutuyorum. Peki arkadaşlar dokuz bin dolar değerinde tuttuğum bu K-Hype eğer çok hızlı bir şekilde değer kaybederse ben ne olurum? Para kaybederim. Yani ben burada on dolar yirmi dolar fee kasacağım diye büyük miktarlar kaybedebilirim. Peki bunun hedgelemek için, yani bunu sigortalamak için, önüne geçmek için nasıl bir işlem yapıyorum? <clears throat> Burada da arkadaşlar almış olduğum hype kadar da bakın dokuz bin dört yüz dolar diyor. Ben burayı shortluyorum. Bu şu anlama geliyor. Eğer arkadaşlar benim koymuş olduğum buradaki hype'ın değeri çok azalırsa, yani hype kırk beş dolardan kırk dolara düşerse ben buraya short işlemi girdiğim için bakın burada benim bir kazancım var. Burada arkadaşlar short işlemi açtığım için bana para gelecek. Yani arkadaşlar benim buradaki kazancımla buradaki zararım kafa kafaya oturacak. Yani birbirlerine yakınlaşacak. Bir de şöyle bir detay var. Bakın burada funding yazıyor on dört dolar. Hatta şurada all time'ı görebiliyorsunuz. altmış beş dolar diyor. E, bu zamana kadar da ekstra ben buradan funding geliri sağlıyorum. Peki funding ne demek? Arkadaşlar şurası pozitifse, yani şurada sıfır nokta sıfır üç yazıyor. Bunun önünde eksi yoksa şu anlama geliyor. Eğer siz short işlemi açarsanız long işlemi açan insanlar sizlere saat başında şu kadar fazla para veriyor. Bakın funding history'e girin. Burada arkadaşlar her bir saatte bana işte sıfır nokta bir dolar, sıfır nokta iki dolar falan böyle böyle paralar geliyor. Bunların gelmesinin sebebi dediğim gibi arkadaşlar açmış olduğumuz pozisyon. Pozisyonunuzun miktarı ne kadar yüksekse kazanacağınız funding fee'ler de o kadar yüksek. Bunu da arkadaşlar ufaktan sizlere bir bilgi olarak vermek istedim. Şimdi buradaki işlem sayesinde birinciyi anlattım. İkinci airdrop'u kastığımızı anlattım. Peki bu üçüncü airdrop nereden geliyor? Üçüncü airdrop da Kinetiq'ten geliyor arkadaşlar. Bakın Kinetiq K Points diyor. Benim toplamda yirmi dört puanım olmuş. Her perşembe günü burada paylaşmışlar. Her perşembe günü bizlerin puanları güncellenecek. Büyük ihtimalle ben bu perşembe yirmi dörtten daha fazla bir puan kazanacağım. Çünkü çok fazla böyle elimde K-Hype oldu, ekledim çıkardım falan. Ve arkadaşlar bizlere bir rank veriyor. Benim bin sekiz yüzüncü sıralamada bir rankim var. Toplam insan sayısı ne kadar burada? yedi bin beş yüz. sekiz yüz milyon dolar civarında burada bir para yatırıyor. Bu para arkadaşlar sadece iki hafta içerisinde geldi. on beş Temmuz'da arkadaşlar açıldıktan sonra da hızlı bir şekilde herkes buraya paralarını yüklemeye başladı. Peki üçüncü airdrop nereden geliyor? Üçüncü airdrop da Hyperliquid'den gelecek. Yani ben burada bir short işlemi açtığım için, yani vadeli işlem yaptığım için arkadaşlar Hyperliquid ilerleyen zamanlarda ikinci airdrop'unu yaptığında büyük ihtimalle bunları da hesaba katacaktır. Ve buradan da bir para gelecek. Hyperliquid'in arkadaşlar şöyle girip bir bakarsanız toplam F D V'sinde kırk dört milyar dolarlık bir F D V var.
Ve ne kadarlık bir kısmı daha airdrop yapacak diye soruyorsanız yüzde otuz sekizlik bir kısım daha airdrop yapılacak. Yani bu tabi yüzde beş, yüzde on, yüzde yirmi yaparlar belki, bilmiyorum miktarını ama yüzde on bile yapsalar ikinci sezonda arkadaşlar bu kaç para yapıyor biliyor musunuz? yüzde on yapsa dört nokta dört milyar dolarlık bir para yapıyor. Yani kırıntının kırıntısına bile sahip olsanız elinize çok güzel bir para geçecektir. O yüzden paranın içinden geçiyoruz dememin sebebi bu. Bu da arkadaşlar üçüncü airdrop'tu. Bir de dördüncü airdrop var. O da Hyperbeat. Orada nasıl airdrop kasıyorum? Arkadaşlar şurada mesela fee'ler kazanıyorum. Görüyor musunuz? Sürekli bakın geliyor. İşte hem dolar geliyor hem K-Hype geliyor. Ben burada kazandığım bütün fee'leri swap yapıyorum. Buradan hepsini arkadaşlar mesela işte doları Hype'a çeviriyorum ve bunların hepsini alıp Hyperbeat'e geliyorum. Hyperbeat yeni bir kampanya yaptı ve dedi ki biz Etherfi ile bir anlaşma yaptık ve burada deposit eden insanlara da kendilerinin arkadaşlar Heart denen bir puan sistemi var. Heart veriyoruz dedi. Ve burada da arkadaşlar sürekli bir kalp veriyor. Kazanmış olduğum hype'ları da gelip arkadaşlar buraya deposit ediyorum. Daha sonra da ne yapıyorum ben bu deposit ettiklerimi? Pendle'a gelip L P ekliyorum ve buradan da bazen Y T alıyorum ki kazanmış olduğum o kalp sayısı, heart sayısı daha yüksek miktarlara çıksın. Şu an yaptığım işlemlerin hepsi belki sizlere çok çok karışık geldi. Ulan ne yapıyorsunuz falan diyebilirsiniz. Ama arkadaşlar bu işlerin içerisine girdikçe bir taşla iki kuş, üç kuş, dört kuş, beş kuş vurulabileceğini anlıyorsunuz. Ve artık paranın bu şekilde kazanılacağını görüyorsunuz. Yani öyle gittim Arbitrum aldım, işte Eigen aldım, Mina aldım, hadi param üç katına çıksın. Bitti o günler arkadaşlar. O günler bitti. Paranızı aktif olarak değerlendirip böyle işlemler yaparak hem buradan yield kazanıyorum, hem airdrop kazanıyorum, hem de arkadaşlar DeFi yani kriptoyu da kullanıyorum. Bu da bana birçok şey öğretiyor. Size göstermiş olduğum şeylerin hepsini ben deneye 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 öğrenmeye başladım. Bu işlemler sayesinde arkadaşlar beş tane farklı şeyden faydalanabiliyorum. Hyperliquid ağının ne kadar hızlı bir şekilde büyüdüğünü, T V L'in ne kadar hızlı bir şekilde arttığını görebilirsiniz. iki nokta bir milyar dolarlık bir T V L var. Arbitrum'un arkadaşlar üç milyar dolar. Yani Arbitrum'a yaklaştı neredeyse. İşte adamlar Sui'yi geçti, Avalanche'ı geçti. Hepsini çatır çatır geçti. Büyük ihtimalle hızlı bir şekilde iki üç milyarı da geçeceklerdir diye düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar bakın sizlere şunu da göstereyim. Arkadaşlar piyasadaki artık bütün stable coinler vesaire projeler Hyperliquid'e geliyor. U S D C Circle şöyle bir açıklama yaptı ve dedi ki biz U S D C'yi native olarak Hyperliquid ağına da getiriyoruz. U S D T zaten vardı. Üzerine bir de U S D C geldi. Ethena da var. Yani birçok proje artık buraya akıyor. Paranın aktığı yerde olmamız lazım ki para kazanabilelim. Bunlara ek olarak arkadaşlar sizlere şu cüzdanı da göstermek istiyorum. Bakın bu adam piyasadaki en büyük sağlam DeFi farmerlarından biri. Tamamen arkadaşlar merkeziyetsiz finans üzerinde adam farm yapıyor. En çok parasının Hyperliquid ve Hyper E V M'de olduğunu görebilirsiniz.
Adam arkadaşlar Hyper E V M ağına girip baktığınız zaman parasının çok büyük bir miktarını KINETIQ, Morpho, Hyperbeat, Project X gibi yerlere koymuş. Bakın Project X'e adam bir buçuk milyon dolar para L P eklemiş. Bakın ben iki tane ekledim ya yirmi bin dolarlık. Adam bir buçuk milyon dolar eklemiş. Ve bakın şuraya adamın ne kadar fee geliri var. Sürekli buradan fee geliyor. Sadece, sadece şuradan arkadaşlar buraya kaç para eklemiş? iki yüz bin dolar eklemiş. Adamın bir günde kastığı para bin dolar zaten. Yani hunharca adama para geliyor. Para parayı çekiyor arkadaşlar. Şimdi herkes şunu merak ediyor. Ya hocam işte paramızı buraya koyduk. Ne bileyim bir hacklenme, bir şey olamaz mı? Arkadaşlar kriptonun bütün projelerinde A E V olsun, Eigen olsun, neresi olursa olsun hacklenme riski vesaire var. O yüzden bu riski göze almak gerekiyor. Tabii ben bu riski göze alırken öyle gidip random bir projeye girmiyorum. Kendini kanıtlamış birçok insanın buraya yatırım yaptığı bir projeye giriyorum. Bakın adamlar buraya sadece on gün içerisinde <clears throat> adamlar arkadaşlar iki hafta içerisinde elli bir milyon dolar para çekti. Ve bu projeler çok hızlı bir şekilde de büyüyor. Ben arkadaşlar buradaki bu işlemleri yaparak da kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Son olarak arkadaşlar şunu da göstermek istiyorum. Bakın burada benim bir portfolyom var ve bu portfolyonun arkadaşlar belli başlı bir range aralığı var. Minimumla maksimum diyor. Buradaki bu minimum maksimum muhabbetini de sizlere anlatmıştım geçen videoda. Eğer anlamadıysanız onu izleyebilirsiniz. Ama şöyle ben mesela buraya bir havuz kurarken Hype için arkadaşlar minimum kırk dolarla maksimum kırk altı dolar arasında olacağını söyleyerek bir havuz oluşturdum. Bu sayede arkadaşlar fiyat bu aralıkta kaldığı sürece herhangi bir sıkıntım olmuyor. Ama diyelim ki Hype'ın fiyatı bir anda yükselmeye başladı ve kırk yedi kırk sekizlere gitti. Hemen buradaki havuzumu kapatıyorum. Daha sonra hemen gelip buradaki shortumu da kapatıyorum. Ve bu sayede arkadaşlar hemen işlemleri tekrardan gözden geçirip hepsini yeni baştan ayarlayarak yeni fiyata göre ayarlayıp koyuyorum. Yani sistem tamamen bu şekilde işliyor. Ama bu aralıkta giderse, yani kırk ile kırk altı arasında gidip gelirse hiçbir sıkıntı olmuyor. Sizlere arkadaşlar şeyi göstereyim mesela. Bakın burada benim yapmış olduğum bütün işlemleri görüyorsunuz. Al, sat vesaire. Genellikle Hyper token'ı kırk sekiz dolarla kırk bir dolar arasında, kırk dolar arasında gidip geliyor. Yani bu ta arkadaşlar on beş Temmuz'dan beri bu vaziyette. Bu vaziyette kaldığı sürece de bir sıkıntı yok. Dediğim gibi kendimi hedgelediğim için herhangi bir artış ya da azalış da bana çok fazla bir sıkıntı yaratmıyor. Ve bu sayede arkadaşlar her yerden para kazanmaya çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, genel olarak videomuz bu şekildeydi. Sizlere bütün detayları anlatmaya çalıştım. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Bunlarla alakalı sorularınız varsa Telegram grubumuz var. Açıklamada zaten linkleri yazıyor. Oraya katılıp oradan sorabilirsiniz ya da Twitter'dan da bizi takip etmeyi unutmayın. Twitter'dan sürekli arkadaşlar böyle fırsatları paylaşıyorum. Oradan da takip ederseniz harika olur. Bir de videoya beğeni atarsanız çok ama çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Paranın içinde kalacağımız günlerde görüşmek üzere. İyi günler.